Bu videoda önceden hazırladığımız soruları ve cevapları bir tabloya yerleştireceğiz. Ben e, soruları yapay zekaya hazırlattım. Eğer bir hata varsa şimdiden affola. Nasıl yapıyoruz? Files klasörüne geliyoruz arkadaşlar, Project penceresinden. Sağ tıklıyoruz. Yeni array yani dizi diyoruz. Yeni dizi, new array. Evet. Bir sütun ve bir satırdan oluşan ee, bir tablo verdi bana. Genişliğini biraz arttırıyorum. altı sütun yapıyorum sıfır ile beş arasında. Yüksekliğini de şimdilik yirmi yapalım. Onu değiştireceğiz sonradan. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuraya soruları bu sütuna yazacağız. Yani birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru diye buraya on tane soruyu yazacağız. Fazla, fazla satırları sileriz sonradan. Buraya seçenek bir diyelim. Şöyle boşluk yapalım. Seçenek bir. Diğerlerini de seçenek iki, seçenek üç diye yazacağım. Bunu yazdıktan sonra da buraya soruları, buraya da seçeneklerini yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Soruları size e, bağlantısını verdiğim teksten alabilirsiniz. Buraya kendiniz soruları elinizle de yazabilirsiniz. Veya buradan kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Şuradan soruyu kopyalıyorum. Buraya gelip yapıştırıyorum. Şöyle açabiliriz. Şunları da açalım. Sonra seçenekleri de birinci seçeneği seçenek bire, ikinci sıradakini seçenek ikiye bu şekilde yerleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Buradaki sırayla yerleştiriyoruz. Bu çok önemli. Neden buradaki sırayla olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Buradaki sırayı değiştirirseniz seslendirirken ses dosyalarına verdiğiniz isimleri de değiştirmeniz gerekir. Ben şimdi buradaki sıraya göre dosyalara isim verdim. Eğer yok arkadaş ben bu soruyu son sırada görmek istiyorum derseniz bu dosyanın, yani bu yazıyı seslendiren dosyanın, seslendirme dosyasının adını da değiştirmeniz lazım. Ben bu laikliği üçüncü sıraya koymak istiyorum derseniz e, bu sefer o laiklik dosyasının, yani onun ses dosyasının adını ne yapmanız lazım? Değiştirmeniz lazım. Ben şimdi bu sıraya göre ayarladığım için böyle bırakmanızı tavsiye ederim. Ama olayı anladıktan sonra istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz tabii ki.
Bu şekilde bütün soruları buraya ekliyoruz arkadaşlar. Ekledikten sonra fazlasını şuradan yüksekliğini on bir yaparak silebilirsiniz. Fazlalık e, satırları silebilirsiniz. Bütün buralara soruları ve seçenekler, sorularla ve seçeneklerle dolduruyoruz. Şimdi dilerseniz ben bunu önceden yazdığım bir dosyayı ayarlamıştım. Onu da direkt yükleyebilirsiniz. Onu nasıl yapacağız? Öncelikle bu şekilde eliyle yazanlar için şunu da söyleyeyim. Bunun adını sorular yapalım. Sorular yazdım. Bakın sorular JSON. Bunları elinizle doldurabilirsiniz. Veya elinizle doldurmak uzun geliyorsa, yani olayı anladınız, yazmak angarya gelecekse size bunu silin. Import files deyin ve benim size verdiğim dosyalardan sorular JSON yazan dosyayı bunun içine sürükleyip bırakın arkadaşlar. Ve böylece otomatik olarak hepsi gelecektir. Bunlar önceden ayarladım ben, tek tek yazdım. Bu şekilde yazdığınızı varsayıyorum. Şimdi bu tablonun seslerini de ekleyelim beraber bu videoda. Sesleri nasıl ekliyoruz? Sounds klasörüne sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Import Sound diyorum. Import Sound. Tekrar geliyorum bu klasöre. Bakın sesler klasörüne geldim. Öncelikle şu sesleri font, har- fon hariç diğer sesleri ekliyorum. Geliyorum hemen import demenize gerek yok. Sorulara gelelim. Bakın soru bir, soru iki, soru üç diye soru ona kadar isimlendirmişim. İsimlendirmeleri değiştirmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kodlamaları bunlara göre yapacağız. Bakın burada birinci satırdaki sorunun adı, yani seslendirme dosyasının adı soru bir. İkinci mesela Atatürk hangi ünvanları almıştır? İkinci soru, soru ikide o soruyu seslendiriyor. O yüzden dosyaların adlarını değiştirmeyin. Bunları da buraya sürükleyip bırakıyorum. Bitti mi? Bitmedi. Bir de seçenekler var. Seçeneklere geldim. Bütün seçenekleri e, yine aynı yere sürükleyip bırakacağım. Bunları isimlendirirken ne yaptık? Bakın seçenek on bir, seçenek on iki, seçenek on beşe kadar gidiyor. Sonra seçenek yirmi bire baş geçmiş. Bu aslında şöyle on beş değil arkadaşlar onlar. on bir, on, on iki değil. Peki ne? Seçenek bir bir arkadaşlar. O şekilde kodladım. Yani seçenek birinci sorunun birinci seçeneği anlamında. Buradaki numaralar o. Yani ilk numara soru numarası, ikinci numara sıra numarası diyelim. Seçeneğin sıra numarası. Dolayısıyla mesela burada şuradaki mutlak monarşi yazısı nerede? Seçenek bir beşte. Onu anlayabiliyorum. Birinci satır beşinci sütunda. Onu buradan anlayabiliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsini de ne yapıyoruz? Bunun içine atıyoruz.
Import diyorum. Bütün ses dosyaları bakın buraya geldi. Bir de müzik dosyamız var. Onu da müzik klasörüne sağ tıklıyoruz. Fon müziği. Buradan yukarı geliyorum. Fon müziğini seçip buraya atıyorum. Import diyorum. Bakın artık müzik klasöründe de fon müziği var. E, ikisi de ses. Bunlar da ses. Bu da ses. Neden ayrı bir müzik klasörüne koyuyorum? E, aslında bunu daha önceden anlatmıştım önceki videolarımda ama hızlıca tekrar söyleyeyim. Hızlandırma, yavaşlatma veya durdurma olaylarında bu arka plan müziğinin etkilenmemesi için arkadaşlar. O kendi kendine çalmaya devam ediyor. Diğer her şey bu sesleri, sesler duruyor ama bu durmuyor bu sayede. Evet, Sounds klasörünü, müzik klasörünü kapatabiliriz artık. Objeleri tekrar açalım. Tabloyu oluşturdum. Bu tabloyu ne yapmamız gerekiyordu? Önceki videolardan yine hatırlarsınız. Çağırmamız gerekiyordu. Hızlıca onu da yapalım. Kodlara geliyorum. Evet, ilk defa kodlara geldik arkadaşlar. Henüz bakın hiç kod yazmamışız. Boş. Geliyorum, add event diyorum. System on start yazmaya başladığımda zaten hemen geliyor. B'ye bastım. Şurada ne eklememiz lazım? JSON dosyasını eklememiz lazım. Şuraya geldim, çift tıkladım. Pardon, Ajax eklememiz lazım. Ajax'ı seçip insert diyorum. Sonra tekrar koda geliyorum. Şuraya Ajax'ı seçiyorum. Request project file diyorum. Sonra buraya bir etiket veriyorum. Sorular diyorum mesela. Buradan yine sorular JSON'ı seçiyorum. Bunu yaptıktan sonra dışarıya bakın. Add event. Bunun altına değil, dışarıya. Yani on start of layout'tan bağımsız olarak yeni bir kod yazıyorum. Yeni bir event yazıyorum. Bu da yine Ajax. On completed, yani bu yükleme tamamlandığı zaman, okuma tamamlandığı zaman diyelim. Neyin okuması tamamlandığı zaman? Sorular etiketi verdiğim dosyanın okuması tamamlandığı zaman. Şimdi burada neye ihtiyacım var? Benim bir bu soruları atacağım bir listeye ihtiyacım var. Hemen önce listeyi ekleyelim. Çift tıkladım. Burada array ekliyorum. Aratmama gerek yok hemen başta. Array. Buna da liste adını verelim. Bakın listeyi seçtim. Şunu da sıfır yapalım. Geldim buraya. Tekrar liste diyorum. Next. Ne yapmak istiyorum? Load, yani yükle diyorum. Ne yükleyeceğim? Buraya tırnakları siliyoruz arkadaşlar. Ajax yazıyorum. Ajax nokta last data yazıyorum. Ajax nokta last data.
Böylece son okunan e, sorular etiketli şeyi ne yapıyor? Listeye yüklüyor. Peki olup olmadığını nereden anlayacağım? Acaba çalışıyor mu? Hemen buradan debug layout'tan anlayabilirim arkadaşlar. Normal çalıştırırsanız anlayamayız şu an. Debug layout diyorum. Evet, bakın şu an bayağı karışık. Bütün her şey gözüküyor. Henüz onları ayarlamadık. Ama şuradan listeye geliyorum bakın. Evet, buradan bütün soruları çektiğini ne yapabiliyorum? Anlayabiliyorum arkadaşlar. Evet, bu kısmı da halletmiş olduk. Tablomuzu oluşturduk. Bu videoda bu kadar olsun. Bir tablo nasıl eklenir? Tabloya nasıl sütun eklenir, satır eklenir, yazılar eklenir veya hazır bir tablo nasıl içeri aktarılır, bunları görmüş olduk. Bir sonraki videoda artık play tuşuna basınca neler olacağından başlayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.